Başladı mı?
Evet.
İlyas Ustam ne olmuş buraya?
Gel. Ne olmuş ben sana anlatayım. Burası çizilmiş. Tamam mı? Hafif bir göçük düzeltmesi yapılmış. Buraya arkadaşlar rötuş yaparak, zımpara yaparak üstüne sağını solunu açıyorlar. Bu zımpara yaparaktan etrafına. Tamam mı? Ondan sonra da böyle kaba bırakıyorlar. Anlatabildim mi?
Yani bunlar tecrübeli ustalar mı yapıyor?
Tabii ki çelik rötuş yapıyoruz diye vatandaşın hem parasını alıyorlar hem arabasını bozuyorlar. Biz bir tane küçücük taş yarası unutsak ya da sonradan atsa, tamam mı? Bizden hesap soruyor. Bunlardan hesap sormuyorlar. Böyle arabasına zarar verilen vatandaş, tamam mı? Davasını açacak, üstünde giyotin gibi kalacak. Siz bizi niye kandırıyorsunuz kardeşim diye.
Değil mi?
Tabii. Yani bak, her şey olabilirsiniz, sanatkar olamayabilirsiniz. Eğer bu aracı birisi bozuyorsa birisi gitsin hesabını sorsun. Tamam mı? Kapat onu, biraz sonra atın.